Merhaba arkadaşlar. Bu videoda görsel zekanızı ve kelime bilginizi test edeceğiz. Her soru için on saniye süreniz var. beş saniye geçtikten sonra bir ipucu vereceğiz. Emojilerle sorduğumuz bu soruları bilmeye çalışın. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Videonun sonunda verdiğiniz doğru cevap sayısına göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Elimizi sileriz. Defterdeki şey. Bir içecek. Hem oturulur hem de uyunur. Bilgisayar parçası. Bir isim. Mektep.
Dizi, film, haber gibi şeyler izlenen aygıt. Yiyecekleri taze tutar. Uyunan yer. Takım. sıfır iki arası doğru cevabınız varsa kelimeleri kafanızda yerli yerine oturtamıyorsunuz. Daha hızlı düşünmeye ve daha esnek olmaya çalışın. üç dört arası doğru cevabınız varsa resimlerden çözümleme gücünüz iyi değil. Resmin neyi temsil ettiğini çoğu zaman anlayamıyor ve elinizdeki ipuçları ile birleştiremiyorsunuz. Daha çok bulmaca çözerek eksikliklerinizi tamamlayın. beş sekiz arasında doğru cevabınız varsa zekanız orta düzeyde. Resimlerin anlamını çözebiliyor ve doğruca sonuca ulaşıyorsunuz. dokuz on arası doğru cevabınız varsa resimlerle ve kelimelerle aranız iyi. Akıllı ve zekisiniz. Bu zekanız sizi başarılı kılıyor. Tüm sorulara doğru cevap verdiyseniz hızlı, zeki ve kültürlüsünüz. Üç boyutlu düşünüyor, görsel ve işitsel zekanızı yerinde kullanıyorsunuz. Zekanız çok iyi. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.